Buradaki ağabeyimiz Bekir Berk, Külliyat Avukat Bekir Berk olarak geçer. Mesleği avukatlık. Nur hizmetiyle tanışmadan önce o da çok ciddi bir milliyetçi kendi dönemi itibariyle. İlk defa kendisine bir Nur talebelerinin davasında savunma şeyi veriliyor, görevi veriliyor. Hani ilk defa avukat olarak tutuyorlar. Bu da soruyor, sizi mi savunayım, davanızı mı savunayım diye soruyor talebelere. Talebe diyor ki sen bizim davamızı savun, bizi savunma diyorlar. Burada etkileniyor o. Ve sonra Risaleleri okumaya başlıyor. Risaleleri okuduktan sonra kendisi artık Nur Hizmet'e katılma kararı alıyor. Bakıyor ki asıl, asıl savaş diyor, iman küfür savaşıdır. Ve o savaşta bunlar veriyormuş diyor. Bizimki diyor aslında diyor havada kalan bir savaş tarzı diye. Ve bu hizmete alt katıldıktan sonraki bütün Nur davalarında baş avukat olarak görev alıyor. Üstad demiş ki seni bize diyor Allah gönderdi diyor. Ve Üstad ona demiş, sen demiş Allah'ın 3 tane sevdiği sıfat var demiş. Bir iki tanesini söylüyor. Birini söylüyormuş, o kalacak demiş mesela. Ve 80 yılına kadar yaklaşık 1000 tane dava açılıyor Nur talebelerinin. Nerede bir dava olursa Zübeyir abi mutlaka o davada hazır bulunacak şekilde koşturuyormuş. Bazen kamyon sırtlarında, bazen işte otobüslerde. Yani araç bulamazsa herhangi bir şekilde gitmeye çalışıyormuş. Hatta bir gün mahkeme hakimi demiş ki, sen demiş neyine güveniyorsun demiş, yani böyle demiş atlıyorsun ortalığa. Diyor ki çantasından kefeni çıkartıp masaya atıyor. İşte ben diyor buna güveniyorum diyor. O yüzden diyor rahatım diyor yani. Siz demiş bizi düşünmeyin bu manada. Avukatlık süreci bittikten sonra Mekke'ye yerleşiyor. Orada belli bir süre kalıyor. Fakat orada da yine boş durmuyor. Ne yapıyor? Radyolarda risaleleri anlatıyor. Bu manada orada da hizmet etmeye çalışmış. Aslında burada bize de ders veriyor. Nerede bulunursan bulun, yine hizmet edebilirsin. Yabancı bir ülkede dahi olsan, sen istedikten sonra hiçbir engel yok bu manada. 1992 yılında kadar hizmetlerine devam etmiş. Sonra hastalık geçiriyor galiba hatırlamıyorsam, oradan vefat etmiş. Kabri işte Sadullah Nutuk abi ve Zübeyir Gündüzalp abinin yan tarafındadır. Ruhuna El Fatiha.